Evet, herkese merhaba izleyici oyuncular ve sporcular, ben Asil. Şimdi bu maçın ya sonunda ya bir yerinde, kesin bir yerinde olacak. En kötü başka bir video artık. Emin değilim ama bugün kesin çekiyoruz hocam. Bugün %100 çekiyoruz. Neyi çekiyoruz? Çekilişimizi 990 RP değerinde kostüm çekiyoruz. Gayet güzel bir çekiliş yapacağım. 12 kişi katıldı şu anlık. Şu an pazartesi akşam, belki salı biraz daha artar. Çünkü ben salı öğlene, hatta akşama doğru çekeceğim. Yani ne olur çekiliş falan yok mu? Yani dersiniz muhtemelen, ben bunu geç yayınlayacağım çünkü salı günü ya da çarşamba artık video tutarsa. Ama işin sonunda bugün çekiliyor. Abi sıkıntı be. Oo. Görünmez pinge. Bayılırım. Tam anlamıyla bayılırım. Bu. Şunu alalım abi. Bu arada takipte kalın. Çünkü bu ay bir kere daha çekeceğim. Yine 2 haftalık olacak muhtemelen. Yine 10 kişiye kadar olursa 2, ondan fazla olursa 3 diye tahmin ediyorum. Gelsem keser miyiz bunu? Nice. Ben alsam daha iyiydi ama olsun. İdare eder, idare eder. Gayet iyiyiz abi. Şunu aldık, 5 olduk. Şunu alıp base atsam mı? Tek sorun bu. Ya da mid'e bir gank deneyebiliriz. Yasuo çok ileride oynuyor. Çık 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 çık. Tamam, adam bedavadan flash attı. Daha çelik yürek falan yok. Rahat rahat dürterim ben bu adamı. Hiçbir şey yok adamın çünkü. Hatta base atmak yerine şuraları falan dönelim. Biraz yavaş ama yapacak bir şeyimiz yok. Bunu dönüp base alıp red'i aldıktan sonra gank atabilirim. Hiç mantıksız bir fikir değil. Ama şu an kendimle atamam çünkü item'ım yok. Bunu bitir, ağır kan bitirdim. Geliyorum ama buradayım.
Geldim. Ah be Lux'ım. Abi Vlad da tutamıyor ki onu. Neyse. Bir kill bir asistle uğurlandık. Daha doğrusu bir kill'le. Güzel. Kötü değil. Kötü değil. İdeal. Daha iyi olabilirdi. Mesela onu kesebilirdim ama o sorun yok. Onu sonra keseceğim. Yasuo'yu kesebileceğimi sanmıyorum ama. Kimler ölmüş? Jhin iki kere. Orman dönelim abi. En iyi şey orman dönmek bu oyunda. Bu. Niye orman oynuyorum? Çünkü farm yapmayı seviyorum yani. Ama nasıl oynayacak kadar sevmiyorum. Nasıl? Gerçi bazı manyaklar o kadar seviyor ki jungle'da nasıl oynuyor. Öyle insanlar da var. Tamam, üçlü bitti. Koydum base'i. Çizmenin alt itemi bitti. Bir bota bakabilirim. Sleeve'e bakmama gerek yok. Adam gayet güzel kastı zaten. TR 101'e de bakmaya gerek yok. Aa, niye onu attım neyse. TR 101'e bakabilirim belki. Güzel. Yani iyi halden asist. Geliyorum oraya. Bastım Ghost'u da çok mu geç kaldım? Yok. Çok geç kaldım oradan. Oy oy. Bir de o kadar ghost basmıştım abi, kötü oldu. Neyse bir şey yazmayacağım. Ben şuraya gidiyorum. Burayı direkt adamlara emanet ettim. Saldım orayı. Gidelim. Alalım abi alametimizi. Onlar salmaz zannetmiyorum salacaklarını. He. Anca gidene kadar zaten. Tam gelirim.
Anam anam anam. Ulti açmayayım dedim ama elim kaydı. Ulti açsam da iyiymiş ha. Her türlü açacakmışım zaten. Mini direkt açayım. Ya da açamam. Birileri geldi. Kankalar falan. Harbi ya, ben niye ulti açmaktan korktum ki orada? Ulti sürem uzun falan da değil. Olaf oynuyorum abi. Her fight'e girerken ulti açılır. Doğru. Biraz Olaf paslanması olmuş bende. Yok, çık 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 çık. Şunu alayım geleyim tekrar. Ya niye devam ediyoruz ki abi? Niye devam ettik? Benim canım azdı. Ölünceği belliydi abi orada. Enti. Yok. Aa, ağır kan almışım. Gerek yokmuş onu almaya. Okey. Ağır kana gideyim dedim. Ağır kan bayağı worth oluyor baktığımız zaman. Efsun'u bitirsem mi acaba? Savaşçı Efsun'u. Mantıklı. Hatta bitti, ben gideyim alayım o Efsun'u. Zaferi. Geldim bir de.
Oo, hayır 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 hayır. Kaçtım. Kaçtım kaçmasına da. Her şeyi basıp hiçbir şey yapamamak da ayrı koyuyor. O ne lan? Ha, ölmüş adam. Ben de diyorum nasıl bu kadar vuruyor. Çek adamdan bir tane. Bastım zafere. Güzel aldık. Kimse ölmedi. Açtık mı de. Belki tier 2. Ben orayı tüymeye kullandım ama. Benim taraftarım ejder almak. Fight atmak yönünde bir isteğim yok benim. Tamam kaç. Tamam kurtardık onu. Güzel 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 güzel. Açtım ulti. Tanka da almak belki biraz yanlış karardı. O yanlış karar olmuş olabilir abi orada. Ent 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 ent. Oy, oy. Yorulduk ha. Ha, öğretmenler gününüz kutlu olsun bu arada öğretmen izleyicilerim varsa. Hocalarım veya anneniz, babanız, tanıdığınız öğretmense öğretmenler gününü kutlarım. Ben bu videoyu 24 Kasım'da çekiyorum yani o yüzden. Bu. Benim blue gitti zaten. O burada ikisi de şeymiş.
İzninizle ben base atmak istiyorum. Smite kullandım. Nice. Attık base'i, güzel. Nashor aldık. Win win win. Bu maç win. Güzel windi. Oh. 3 4 8 4 3 8 oynuyorum. KDA'm 4. KDA'm gayet güzel ama jungle'a göre değil. Support'a göre gayet güzel. Lux'ın da bayağı güzelmiş. Adam da 4.5 KDA'ya sahip. Helal. Ben bir kaçayım. Teşekkürler. Oo, heal'a gel. Çok güzel heal'lıyorum. Öldüm. Değil mi? Helal. Sliv ittiriyor oradan pekala. Oo, heal'a gel. Bildiğin can fullledim. Biz bunları güzel darlıyoruz ha. Zaten ejder de çıkacak ama ejder çıkacak. İtemsiz asla ejdere gitmeyin. Eğer yetişebiliyorsanız ve iteminiz bittiyse kesinlikle gidip alın. Yetişemiyorsanız belki almasanız da olur ama. Tamam, kestik bunu. Direkt alalım abi ejderi. Güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Sili tuttu mu bir iki kişiyi? Kestik. Biter orası. Bu.
Bence ulti gelince atar. Atmaz mı? Peki. Efan abimiz atmazmış. Orada kim? Aa, sen orada mıymışsın? Ya ben yine tanka dalıyorum değil mi? Ben onu Samira zannettiğim için daldım bu arada. Onu Samira zannediyorum ben. Bu arada Sandra Sky mı alsak? Yarık gökyüzü. Yok ya, Sterak iyidir. Tanklık yapar bize. Bize tank katar. Oo, yok enti. Enti enti enti. Buraya toplanın. Bir görüş dağıtın. Almasınlar bak. Alıyorlar. 3 kişi gözükmüyor çünkü. Jungle'ları yokmuş gibi davranıyor ama aslında varlar abi. Net. Net alıyorlar Nashor'u. Sadece jungle'ları almıyor. Jungle'ları oyalıyor abi. Bak. Yasuo yok. Rell yok. Yani sadece jungle'ın olmaması almıyor anlamına gelmiyor. Nice. Şurayı da alalım. Oh, can doldurdum resmen, çok güzel. Bum. Bence bunu keserim ben. Helal. Tamam, çıkabiliriz bence. Helal. Ben burada devamlarım. Devam mı tamam mı? Ben devamı seçiyorum abicim. Burada da tüymeyi seçiyorum ama. Gel sen benden can kas, ben senden kasayım.
Abi 8-4 çok iyi ya. Devamını getiririz. Bu saatten sonra maç biter bence. Niye smite yok? Pingi geldi ki. İster abi bitirelim abi. Dalarlarsa ulti falan. Tamamdır. Starağımız da bitti. Koruyucu kaldı geriye. Bitti maç bitti. Çok güzel maçtı. Mis gibi content çıktı. Tek ihtiyacım olan güzel bir an. Ben bir nevi tankladım burayı ama. Boom. Sen kimsin abicim? Oo. Bitti maç. Bitmemiş.
Seni koruyacağım. Bu yolda beraberiz.
Bitmez. Ben azıcık bir can doldursam yeterli. Geldim oraya, geldim oraya. Oha, 1200 vurdu adam. Şimdi biz bunu alırken orada 1 ve 9 atması ve ölmemesi bence Mao'nun ne kadar OP olduğunu gösteriyor. Öldük. Biraz sattım orada ama enti. Bitti maç, bitti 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 bitti. Oh, güzel maçtı. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Çekilişleri kaçırmayın. Çekilişler yapıyoruz. Hoşça kalın. Kendinize bakın. Bay bay.